Sayın Müftüm, saygıdeğer Hazırun. Öncelikle bu hayırların Rabbim devamını nasip eylesin. Hakikaten Ökkeş abi bizim için örnek bir insan. Hayata bakışıyla, yaşayışıyla, her zaman söylemiyle icraatı bir olan büyüğümüz. Biz ondan çok şey öğrendik. İnşallah bu görev yapmış olduğumuz yerlerde de aynı şekilde devam ettiririz. Millete hayırlı hizmetler yaparız. Gerçekten 4-6 yaş ve özellikle hafızlık Kur'an kursları çok önemli. Bu konuda çok nitelikli iki yerde inşallah yine Eruslu ailesinin başka bir ferdi de iki tanesini yapmış olacak. Ve burada hem müftümüz hem hayır sahibimizi sıkıştırıyor. Şu bölgede de istiyorum ve bunu yaparken de tamamen imarlı bölgede değil. Hem imarsız bölgede hem imarlı bölgede talepleri olunca biz de el ele verip bu hayırları devam ettirmeye çalışıyoruz. Cuma vakti yaklaştı. Ben tekrar hayır sahibimizin şahsında tüm hayır sahiplerimizi yürekten kutluyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Ölmüşlerine rahmet eyle. Hayır sahibimizden razı ol. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızın iki cihan. Bismillah.
Allahu Ekber.